sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yüz altmış altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yüz altmış altı on bir. Aşağıdaki görselde yüz kişilik bir sinema salonundaki bilet fiyatları verilmiştir. Bu sinema salonundaki bir film gösterimi sırasında on sekiz koltuğun boş olduğu ve indirimli bilet alan izleyici sayısının tam bilet alan izleyici sayısının üç katından iki fazla olduğu görülmüştür. Buna göre bu film gösterimi için izleyicilerin ödediği toplam ücret kaç Türk lirasıdır? A. dokuz yüz kırk, B. dokuz yüz, C. sekiz yüz altmış, D. sekiz yüz yirmi. Cevap C. on ikinci Hayat, sınıf arkadaşlarıyla çektirdiği bir resmi arkadaşlarına aldığı tişörtlerin ön yüzüne bastırmıştır. Resmin basıldığı alan tişörtlerin genişliğiyle uzunluğunun çarpılması ile bulunan alanın yüzde onuna karşılık gelmiş ve yapılan baskıların bir santimetre karesi için on kuruş ödenmiştir. Hayat'ın aldığı S beden tişört sayısı, M beden tişört sayısının iki katından bir fazladır. Hayat, yaptırdığı baskılar için toplam iki yüz yetmiş sekiz lira ödediğine göre kaç tane M beden tişört almıştır? A. bir, B. iki, C. üç, D. dört. Cevap C. on üçüncü Demir bir çubuğun her iki tarafına özdeş disk şeklindeki kütlelerin yerleştirilmesiyle meydana gelen alete halter denir. Aşağıdaki görselde kütleleri kilogram cinsinden birer tam sayı olan diskler kullanılarak oluşturulmuş bir halter verilmiştir. Demir çubukla birlikte kütlesi iki yüz seksen dört kilogram olan bu halterde kullanılan disklerden en büyüğünün kütlesi en küçüğünün kütlesinin üç, ortancanın kütlesinin iki katıdır. Buna göre demir çubuğun kütlesi en az kaç kilogramdır? A. yirmi dört, B. yirmi iki, C. yirmi, D. on sekiz. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Matematik, sayfa yüz altmış altı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.